Evet mutoslarım, bugün oynuyoruz. Oyunu anlatayım, biri hain oluyor, canavarca dönüşüyor, biz de buradan ölmeden topuklamaya çalışıyoruz. Danssız oyun mu olur? Siz de gelin askolar.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Takmıyorlar, ayıp ayıp.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Be canavar olamadık. Görmemiş sayıyorum. Ana burası kutuplara bağlı galiba.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Oh şükür bugün de ısındık. Siz takmayın, arada boş konuşuyorum.
Kaynasın diller,
Şimdi hiçbiri Allah'ın kulu görev yapmadığından ben yapıyorum.
oynasın, eller
Öhöm buna ayol.
eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Ahanda geldim hele şükür. Şerefsiz ısıtmalı kapattı. Bom kapatın şunu.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Kapatın. Allah belanızı versin, görev yapıyorum, kapatınsanıza.
Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Tek ben mi kaldım oğlum? Ayayaya gebereceğiz. Tövbe station.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
Kaç kızım kaç.
Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez.
Allah belanızı versin. Öldük be mutoslarım.
Eller diller kaynasın, desinler, o dilleri diyesinler.
Aha biri bize benziyor. Kaç kızım kaç, yoksa anan laciverte boyanabilir.
Eller ne derse desinler, diyesinler.
Bu katil değilmiş. Ne oluyor? Kaç oğlum kaç. On Dilara'nın sevgilisi. Kazandı, ne yaratıcı adlar bunlar. Ana üçüncü olmuşuz, aferin bize. Evet, hız kesmeden bir bölüm daha oynayalım dedim çünkü neden olmasın ki? Ayı kırmızı ışıklar beyaz ışık değil, en azından öyle düşünelim. Tüh şansıma be, gene canavar olamadık.
Radmizm keşi zere, radmizm keşi zere, Bala bende mi vele mane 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 man koçere.
Görev K.
Zola bine mezrabım, zıbla bende xwenadım.
Bu nasıl mutfak?
Zola bine mezrabım, vez delal xwenadım.
He pardon.
Ey bla bende bla bende, xwenadım.
Nerede ayol benim görev?
Ey bla bende, vez delal xwenadım.
Önümdeymiş.
Bejna yare sorguli,
Orası kantin miydi, karıştı.
agredim vemri, dedwara bamın ah.
Seleme kardeş. Hepsi terbiyesiz bunların, insan seleme der.
Agredim vemri, dedwara bamın.
Çıkış açılmaya.
Dolabe
Çıkış kapısı nerede?
Eman dolabe dolabe vay dolabe şingirket dolabe dolabe vay dolabe eman eman dolabe dolabe vay dolabe şingirket ye dolabe koye dersim Berzo, dısmeno zero berdo, zere mordem rayeno, rek rek tıfangom berzo, ekoye dersim zaf berzo, dısmeno zero berdo, zere mordem rayeno, rek rek tıfangom berzo.
Bulacağım iş. Aa yetoda. Al işte bu da açıldısı. Kapına he. Ben demirlerden atlarım ki, niye illa kapı lazım?
Avatu avacu, Zeynep'e suar, atu peyaşu, Zeynep'e.
Al işte bittik. Bu kapıyı kim yaptıysa. Aga bu sefer de ikinci olmuşuz. Bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir.
Zeynep'e.